Sabır ve meşakkat dediğimizde Osmanlı mutfağında bence bir numaralı sabır yemeği soğanlı yumurtadır. Ve bunu iyi yapan saraya aşçı başı olur. Abdülhamit Han'ın ve diğer padişahların en çok sevdiği yemek de budur efendim. Soğanımızı şu şekilde, piyazlık şekilde doğrayacağız. Efendim bu yemeğin bir özelliği var. Orijinalinin on üç saatte piştiği, mum ışığında pişen bir yemek. İnsanın yemekte pişme meselesi işte bu yemekten çıkmıştır. Bugün sade yağlı yapacağım. Biraz da tereyağı atabilirim. Soğanlarımızı iyice kavuracağız. Sabrınız ne kadarsa o kadar uzun, o kadar lezzetli. Evet, saatlerdir pişiyor. Tuzumuz, kimyon, sirke ve kabuk tarçın. Atıyorken bunu şöyle kırarsanız raihası daha yoğun ve yüksek olur. Balımızı atıyoruz. Biliyorsunuz balı çok yüksek ısıda pişirdi mi fermante oluyor, değişiyor. Sonlara doğru böyle atıyorsunuz. Şöyle dört tane gözümü açıyorum. Yumurtayı dağıtmadan, görsel güzelliğini bozmadan şöyle koyacağız. Yumurtaların pişmesi için demlenmeye bırakıyoruz. Oh, böyle bir koku yok. Altını kapatıyorum. Hayırlı iftarlar, afiyet olsun.